Bu şampiyonluk hedefinin olduğu yerde Fenerbahçe'ye devre arasında gelecek çok ciddi bir transfer teklifi olursa bu oyunculara ben gene de bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum. Yarın Ferdi de aynı şekilde ciddi bir değere ulaşabilir ki Ferdi ile de bir an önce anlaşma yapılması gerektiğini düşünüyorum ki bu yönde de bazı gelişmeler olduğunu duydum. Mesut Özil'in artık bu maçta bir fark yaratabilmesini ümit ediyorum. İçimden bir ses Mesut'un maçı olacak diyor.
Milliyet Skorer T V'ye hoş geldiniz sevgili izleyenler. Süper Lig'in dokuzuncu haftasında biliyorsunuz çok heyecanlı bir derbi karşılaşması oynanacak. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması öncesinde biz de yorumlarını dinlemek için Murat Zorlu'nun yanına geldik. Merhaba, hoş geldiniz programımıza.
Siz hoş geldiniz.
Ee, biz de teşekkür ediyoruz. Sağ olun, davetimizi kabul ettiniz.
Ne demek?
Biz de geldik, <laughs> oldu biraz.
Evet.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz. Gayet iyiyiz.
Hı hı.
Uğraşıyoruz.
Evet.
Ee, önemli bir maçımız var. Heyecanlıyız.
Hı hı hı. Heyecan, bakalım e, neler olacak. Biz de çok merak ediyoruz çünkü e, iki güçlü takım karşı karşıya gelecek, iki favori takım karşı karşıya gelecek. Ben tabii ki derbi hakkındaki düşüncelerinizi size e, soracağım ama öncelikle şöyle bir sekiz hafta nasıl gitti Fenerbahçe'de, neler söylersiniz?
Peki öncelikle iki sezon yeni başkan ve yeni yönetimle beraber bir üç senelik bir başarısızlıktan sonra bu sezona tekrar bir iddialı başlangıç oldu. Burada Pereira ile anlaşılması aslında hoca tercihinde ilk başta daha başka hocalar bekleniyordu.
Hı hı.
Fakat sonunda yapılan Pereira hamlesi her ne kadar bazılarını hayal kırıklığına uğratmış olsa da ben öyle düşünmüyorum.
Hı hı.
Ben Pereira'nın Fenerbahçe'de ilk görev yaptığı dönemde de iyi işler çıkardığına inanıyorum.
Hı hı.
Türkiye'yi tanıyan, Fenerbahçe'yi tanıyan bir hoca. Ben başarılı olacağını düşünüyordum ki benim beklediğim şekilde başladı.
Hı hı.
Şu anda Fenerbahçe lider. Yeni kurulan bir kadro diyebileceğimiz bir kadro var. Hatta sistem değişikliği var.
Evet.
Bununla beraber şu anda geldiğimiz noktada lider olması ve bu dönemi böyle atlatabilmesi yeni kurulan bir takım için son, son derece önemli.
Hı hı.
sekiz haftaya baktığımızda takımın bir kere üçlü defansa geçmesi, bu üçlü defanstaki üç ismini de Tisserand'ı sayıyorum. Çünkü Tisserand daha sonra sakatlanıp oynamadı ama ilk başta Tisserand'la beraber Kim ve Szalai'li üçlü defansın çok ciddi e, olumlu performans gösterdiğini gördük.
Hı hı.
E, burada ön tarafta biraz e, problem oldu. Yani Fenerbahçe gol bulmakta biraz zorlanabiliyor.
Hı hı.
E, orta sahada tam oturmuş değil. Gustavo'nun yanındaki oyuncu hep değişiyor. Oraya son dakika iki transfer geldi. Max Meyer'le Crespo. Bu ikisi de şu anda beklenenin gerisinde.
Evet.
E, bununla beraber orada Sosa oynadığı zaman biraz daha dirençli bir takım ortaya çıkıyor ama Sosa'nın da yaşı, işte sakatlık vesaire durumu.
Hı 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 hı.
O yüzden orası tam oturmuş değil. Yani şu anda gözüken iyi bir kaleci, iyi bir defans üçlüsü var.
Hı hı.
Ferdi'nin çok iyi performansı var. Hangi kanatta oynarsa oynasın.
Onun haricinde e, biraz daha zamana ihtiyaç var gibi duruyor.
Evet, şimdi Pereira'nın üçlü sistemi çok eleştirildi. Daha gelmeden yani. Ee, Pereira üçlü oynatacak, işte Türkiye'de Süper Lig'de üçlü oynatılmaz vesaire falan gibi. Aslında gayet de yani tabii oyuncuların da iyi olması burada önemli bir nokta. Aslında gayet de iyi gidiyor gibi gözüküyor diye düşünüyorum ama siz ne söylersiniz?
Şimdi bir kere Pereira niye Türkiye Ligi'nde niye üçlü sistem oynanmaz onu bilmiyorum. Şimdi dünyanın her yerinde oynanabiliyor, Türkiye'de niye oynanamıyor?
Aynen.
Bence Türkiye'de gayet güzel oynandığını, gayet güzel maçlar çıkartarak Fenerbahçe gösterdi. Ee, ben üçlü sistemin dünyada da çok yoğun kullanılmaya başlandığı son iki üç seneden beri e, gayet de iyi oynandığı takdirde ciddi bir fark yarattığını düşünüyorum. Ee, ben Fenerbahçe'nin üçlü oynamasından da son derece memnunum açıkçası. Bir kere biraz önce saydığım gibi üç defans oyuncusunun da performansları üst düzey. Ee, burada üçünden de faydalanmak, e, ikili defans oynat, dörtlü defans oynattığın zaman bir tanesini oynatmayacaksın sonuçta.
Hı hı.
Bunun haricinde şu eleştiriye katılıyorum. Şimdi burada bir e, İrfan ve Mesut gibi iki tane çok önemli oyuncu var Fenerbahçe'de.
Evet.
Yani Mesut'u zaten söylemeye gerek yok. Mesut dünya çapında, e, yani dünyada bugün Messi, Ronaldo gibi isimlerin sonrasında ismi geçen e, oyunculardan biri. Onun için Mesut e, bir yana, İrfan da Türkiye Ligi için çok önemli futbolcu ve ciddi bir rakama transfer edildi.
Hı hı. Evet.
Şimdi İrfan'la Mesut'un bu sistemde biraz yeri fazla yok gibi. Şöyle, şimdi üç dört üç gibi oynadığı zaman Fenerbahçe, üç dört iki bir oynadığı zaman bir santrforun arkasında Mesut bazen kanatta gibi oynuyor ve e, burada şu eleştiriye katılıyorum.
Hı hı. Evet.
Mesut oyunu yönlendiren, top atan oyuncu yerine top atılan oyuncu oluyor. Mesela Ferdi veya Osayi topu Mesut'a atıyor.
Hı hı.
Halbuki Mesut'un o topu e, bu isimlere atması lazım.
Hı hı.
Onun için Mesut'un daha biraz daha geride oynayıp ön taraftaki kanat adamlarını veya santrfora ara toplar veyahut da işte verkaçlarla pozisyon buluyor olması lazımken biraz e, farklı yerde kullanıldığından dolayı bu sistemde bir arıza Mesut açısından oluyor.
Hı hı.
Diğer yandan İrfan'la ilgili de şöyle bir durum var. Dörtlü orta sahanın göbeğindeki ikili Gustavo ile İrfan olduğu zaman İrfan'ın biraz e, temposu, e, biraz o defansif anlamdaki zaafları ortaya çıkıyor. O ikilide de fazla İrfan oynayabilir mi oynayamaz mı gibi bir soru işareti oluşuyor.
Hı hı.
Burada üçlü bir orta saha olsa veya dört iki üç bir olsa İrfan'a daha çok yer olacak.
Hı hı.
Yani burada İrfan'la Mesut açısından bir sıkıntı teşkil edebiliyor bu sistem. Ama onun dışında ben bir e, genel anlamıyla iyi oynandığı zaman iyi bir sistem olduğunu düşünüyorum. Burada şöyle bir yola gidilebilir. Orta sahayı daha kalabalık tutup üç beş iki gibi bir sistemle İrfan'ı Gustavo Sosa, İrfan gibi bir üçlü yapılabilir.
Hı hı. Hı hı.
Mesut belki orada üç beş ikinin beşlisinin önündeki isim olabilir. iki santrforla oynayabilir gibi. Yani ufak değişiklikler yapılarak ben üçlü defansı ısrar edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Ama İrfan'la Mesut'un da mutlaka doğru kullanılması da e, gerekiyor.
Hı hı.
Burada belki Rossi gibi, Pelkas gibi isimler yerine daha İrfanlı, Mesutlu, kalabalık orta sahalı bu isimlerin kullanıldığı bir sistem olabilir.
Hı Pelkas'ı dahil ettiniz. Pelkas'ı soracağım birazdan. Ee, Mesut Özil'in üzerine bir oyun kurulmalı mı peki? Şimdi öyle söylemler oldu çünkü biliyorsunuz.
Şimdi Mesut Özil bir kere geçen sene geldiğinde hazır değildi.
Evet.
Ee, yaklaşık on aydır doğrusu oynamıyordu ve hazır değildi. Ve hazır olmadığını da çok net gösteriyordu zaten.
Hı hı.
Fakat bu sezona başladığından itibaren ben farklı Mesut görüyorum. Mesut e, hem e, istekli, hem arzulu, hem daha çok toplu oynamak isteyen, hem inisiyatif alan. Yani Mesut'u ben geçen sene daha ziyade top, tek top alsın versin, çok basit oynarken görüyorum. Bu sefer biraz daha inisiyatif alıyor.
Hı hı.
Öyle bir Mesut'un Fenerbahçe'de ilk yazılacak isim olduğu bence tartışılmaz. Mesut'u eğer bu şekilde bir Mesut olacaksa ben Mesut'un üzerine koyarım, kurarım sistemi.
Hı hı hı.
Ama e, burada iş biraz Mesut'a düşüyor. Yani Mesut'un hakikaten e, Fenerbahçe'de Türk futboluna damga vurmak, bu lige damga vurmak gibi bir isteği varsa, bunu gösterecekse hiç kuşkusuz bence Mesut'un üzerine bir oyun kurulabilir.
Hı hı. Biraz daha çabalaması gerekiyor herhalde.
Yani biraz daha biraz da fizik tem, fizik e, temposunu biraz arttırması gerekiyor.
Hı hı. Peki. Ee, şimdi bir ara çok sakatlıklar oldu. Ee, onu da az önce siz özellikle İrfan Can'dan bahsettiğiniz için e, bir de İrfan Can'ın böyle bir sürekli bir sakatlanma gibi bir durumu var maalesef ki e, izleyemediğimiz için gerçekten üzüldüğümüz e, futbolculardan birisi. Yani aslında daha sonra baktık ki tabii ki bu sakatlıklar sadece Fenerbahçe'de değil, keza diğer takımlarda da çokça sakatlık görüyoruz. E, ne oluyor? Bu sakatlıklar neden oluyor olabilir sizce? Yanlış idman programı mı dedi, diye konuştular. İşte maç temposu mu dediler. E, İngiltere'de de böyle maç temposu var. Onlar niye sakatlanmıyor oldu? Bu konuda ne söyler?
Şimdi ben maç temposuna katılmıyorum bir kere.
Hı hı.
E, şunu söyleyeyim, biz e, sevgili Alp'le, Alper Alp'le beraber yaptığımız sadece Fenerbahçe programında da e, ilk Pereira'nın gelişiyle birlikte biraz olumlu taraftaydık açıkçası. Ve benim e, bazı dostlarım, tanıdıklarım bana diyordu ki ya bak bu Pereira'yı çok övüyorsun ama bil ki işte onun antrenman temposunda bir sıkıntı var.
Hı hı.
Fazla e, bilime inanmayan bir hocadır. E, sakatlıklar yaşanabilir vesaire. Hatta da bu sakatlıklar olduktan sonra da bak gördün mü şeklinde bana söyleyenler oldu.
Hı hı. Aa,
E, ama dediğiniz gibi Beşiktaş'ta da aynı şey oldu. E, başka takımlarda da oluyor.
evet.
E, ben bunun artık bugünün dünyasında bu kadar e, bilime inanmayıp ona göre testler yaptırmayıp bir antrenörlük yardımcıları da var e, keza.
Tabii.
Yani böyle bir şey olduğunu ben düşünmek istemiyorum açıkçası. Yani bilmediğim şey hakkında da yorum yapmak istemiyorum. Ben böyle bir bilgim yok.
Hı hı. Hı hı.
E, diğer taraftan biraz daha e, şimdi maç temposu arttıkça çok fazla rotasyona gidiyor. Şimdi bu kadar rotasyonu da ben ilk etapta doğru bulmuyorum.
Hı hı.
Ben e, iyi takımların üç aşağı beş yukarı bir dizilişinin olması gerektiğini ve iyi takımları sayarken bir on, bir on bir, on bir olmasa da bir on kişiyi, dokuz kişiyi mutlaka sayıyorsun.
Hı
Fenerbahçe'de aynı şeyin olması gerektiğini düşünüyorum. Liverpool şampiyon oldu. E, Salah, Mane, Firmino. E, başka takımlarda gene aynı üçlüleri sayabiliriz.
Sayabilirim.
Fenerbahçe'nin de bilhassa ön tarafında hangi üçlü oynayacaksa bir beş hafta, altı hafta, altı maç, yedi maç arka arkaya ilk on bir oynaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Birbirlerine alışmaları gerektiğini düşünüyorum. Burayı sürekli değiştirerek hele sezonun başında daha yani otuz maç, otuz beş maç oynamışsındır da çok ciddi bir tempo yapmışsındır. Karkış gelmiştir. Biraz daha zorlanıyorsundur. Onu anlarım ama şu anda çok erken buluyorum bu kadar yoğun rotasyonu.
Hı hı. Hı hı. Peki şimdi e, tabii herkes şimdi derbiyi merakla bekliyor yorumunuzu ama e, benim de aklıma bu arada bir sürü soru geliyor. Şunu da sormak istiyorum size. Şimdi çok oyuncu aldı Fenerbahçe. İşte kimi iyi çıktı, kimi e, kim gibi e, şu anda daha istenilen performansı vermedi ama e, ya böyle sağlam bir forvet alsa mıydı acaba Fenerbahçe? Hiç böyle bir şey düşünüyor musunuz?
E şimdi şöyle tabii e, santrfor çok önemli ve şimdi Beşiktaş Batshuayi'yi aldı.
Evet.
Batshuayi sonuçta e, işte Chelsea görmüş, Belçika milli takımının santrforu gibi çok daha net bir transfer.
Hı hı.
Daha az tartışılacak bir isim.
Evet.
E, bizim aldığımız isim mesela Berisha şu anda tartışılıyor.
Evet.
E, ben beğenmekle beraber, beğendiğim taraflar olmakla beraber tabii ki Fenerbahçe'nin daha önceki dönemlerde aldığı bir Van, Van Hooijdonk gibi net bir santrfor olmadığını veyahut Niang gibi net bir santrfor olmadığını söyleyebilirim. E, biraz daha geleceğe dönük bir yatırım gibi oldu.
Hı hı.
O yüzden de e, biraz tartışılması açıkçası normal. E, tabii ki gönül isterdi ki çok net bir santrfor alınsın e, ve hemen katkı versin.
Hı hı.
E, o tarafta o yüzden diğer transferleri biraz da savunma tarafında işte geçen sene Zalai'yi, bu sene Kim?
Hı hı.
E, iyi işler, iyi transferler yapıldı. Ama santrfor tarafında ben Berisha'yı beğenmekle beraber, tekrar söylüyorum yani yanlış bir transfer olarak bulmuyorum.
Hı hı hı.
Ama daha net bir santrfor'a da Fenerbahçe'nin ihtiyacı var tabii.
Evet, artık bir sonraki transfer döneminde neler olur? Belki de Berisha bizi çok şaşırtacak yani.
Belki de devre arası.
Tabii onu da bekliyoruz.
Evet.
Peki e, kim? Szalai, Pelkas, e, ne yaparız? Avrupa'ya gönderir miyiz acaba? Güzel rakamlara şöyle.
Şimdi e, Kim, Szalai, Altay e, bunlar çok ciddi e, değerlere ulaşabilecek oyuncular gibi duruyor.
Altay tabii. Hı hı. Hı hı.
E, burada tabii ki bir alternatif ciddi bir değere ulaşırsa satmak. Ama şu anda Fenerbahçe'nin artık e, sekizinci sezona girdik. Mutlaka bir şampiyonluk hedefi var.
Evet.
E, bu şampiyonluk hedefinin olduğu yerde Fenerbahçe'ye devre arasında gelecek çok ciddi bir transfer teklifi olursa bu oyunculara ben gene de bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Yani Fenerbahçe önce şampiyon olmalı.
Aa. Hı hı.
Şampiyon olduktan sonra e, tabii ki çok ciddi yüksek rakamlar olduğu takdirde mutlaka her değerine gelmiş futbolcu satılabilir.
Hı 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 hı.
Bunlar da bu isimler içerisinde yer alabilirler. Pelkas da keza bu üçlüye ekleyebiliriz. Yani bu dört futbolcu, yarın Ferdi de aynı şekilde e, ciddi bir değere ulaşabilir ki Ferdi ile de e, bir an önce anlaşma yapılması gerektiğini düşünüyorum ki bu yönde de e, bazı gelişmeler olduğunu duydum.
Tabii.
O da çok olumlu. E, Ferdi'yi de ben bu isimlerin içine bu sezonki performansıyla koyuyorum ve genç yaşıyla beraber. Yani gelecek vadeden oyuncular var. Bunların hepsinde ciddi değerlere ulaşıp Fenerbahçe'nin ciddi para kazanma şansı var.
Hı hı.
Ama önce şampiyonluk. Şampiyon olalım, ondan sonra hepsi
Maddi duruma bakarız sonra diyoruz.
Ondan sonra isteyen istediği yere gidebilir.
<laughs> Aynen öyle. Peki. Ee, tamam, derbiyi soruyorum artık şimdi. Ee, ben önce kalecilerden gireceğim çünkü Türkiye'nin en iyi iki kalecisi Uğurcan ve Altay. Ee, milli takımda da çokça biliyorsunuz Altay mı oynasın Uğurcan mı oynasın çok tartışması yapılan bir konu.
Evet.
Ne yapacak kaleciler sizce?
Bu tartışma bu arada ikisine de yaramıyor. İkisi de bu tartışmalardan sonra biraz hafif sallandılar.
Evet.
İkisi de çok iyi kaleci. E, tartışmaya gerek yok. Hangisi oynarsa oynasın.
Hı hı.
E, ay niye oynadı denmemesi lazım.
Hı hı.
E, şimdi kalecilere bakarsanız maçın sıfır sıfır bitmesi lazım. İkisi de çok iyi kaleci. Ama e, ben maçın e, kaleciler açısından, yani kaleciler dediğim gibi performansları her zaman iyi olan isimler. Maç içinde hata yapılabilir. İkisi de kötü gol yediği zamanlar oluyor. Bunlar denk gelebilir ama bunlar haricinde kalecilerin e, hata yapacakları veya kalecilerin yüzünden kaybedilecek maçlar olacağını düşünmüyorum.
Tabii ki. Hı hı hı.
E, diğer yandan maça geçtiysek maçla ilgili maçla ilgili maçla ilgili maçla ilgili beklentimi söyleyeyim.
Evet, <laughs> geçtik artık. <laughs>
Ben e, bilhassa Abdullah Avcı'nın maçın belirleyicisi olacağını düşünüyorum.
Hı
E, şimdi Trabzon'un orta sahası Berat, önünde normalde Hamsik oynuyor fakat sakatlandı. E, Bakasetas, işte bir tarafta Gervinho, bir tarafta Nwakaeme, ileride de bir santrforla büyük ihtimalle Djaniny ile veya Cornelius'la oynuyorlar.
hı. Hı.
E, burada sadece defansif açıdan, yani Hamsik de biraz o görevi yapıyor ama asıl Berat kalıyor. Şimdi burada Berat'ın tek başına kaldığı bir orta sahada e, ki bugün Galatasaray-Trabzon maçında da gördük.
Evet.
E, Galatasaray hızlı çıkışlar yakaladı. Bunun aynısını Fenerbahçe'de yakalayabilir ve ben Fenerbahçe'ye uygun bir maç olacağını düşünüyorum. Böyle çıkarsa Trabzon.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, bizim daha çok zorlandığımız maçlar rakibin kapandığı ve bizim rakibi açmakta zorlandığımız maçlar.
Hı hı.
E, diğer yandan rakibin açık oynadığı maçlarda e, çok daha rahat fırsatlar bulup çok daha rahat rakibi dengesi yakalayabiliyoruz.
Hı hı.
Buna örnek e, Eintracht Frankfurt maçı, buna örnek Hatay maçı.
Hı hı.
E, kısmeten yani nispeten e, Altay maçı. E, bu tür bir maç Fenerbahçe'nin lehine olur. Ama Trabzon eğer daha kompakt bir futbol oynayıp orta sahayı daha kalabalık tutup kapanmaya kalkarsa, ki burada Siopis gibi bir ismi de ekstradan kullanmasından bahsediyorum.
Hı hı.
Yani Berat Siopis ikilisini beraber kullanıp biraz daha topun arkasında bekleyip Fenerbahçe'ye topu verirse ben o zaman zorlanabileceğimizi düşünüyorum.
Abdullah Avcı bunu duyarsa şimdi e, <laughs> taktiği vermiş oldunuz.
Bunu, bunu fazla yayın, yayınlarken etrafta şey etmeyin.
<laughs> Peki e, Fenerbahçe'de sizce bu maçın e, kurtarıcısı ya da kilit ismi kim olur diyeyim?
E, kilit isim, bir kere ben orta sahada Gustavo'nun yanında oynayacak ismin önemli olduğunu düşünüyorum. Bu ismin Sosa olmasını ümit ediyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, antrenmanlara çıkmaya başladı.
Evet.
Sosa eğer e, yani bu tip maçlarda, gerilimi yüksek maçlarda hem tecrübesiyle hem oyunu soğutmasıyla, top yapabilmesiyle Sosa önemli bir isim.
Hı hı.
E, burada az önce söyledim, Max Meyer'le Crespo'yu yeterli görmüyorum. E, Mert Hakan hocanın da beğendiği ve oynadığı zaman da e, katkı veren bir isim.
Hı hı.
Yani Mert Hakan veya Sosa oynayacaktır büyük ihtimalle ama ben Sosa'dan yanayım.
Hı hı.
E, oradaki oyuncunun performansı Fenerbahçe açısından belirli olacak, belirleyici olacaktır. Bununla beraber e, ileride de Mesut Özil'in e, iki haftadır da oynamıyor. E, son derece dinlenmiş vaziyette.
Evet.
Mesut Özil'in artık bu maçta bir fark yaratabilmesini ümit ediyorum. E, içimden bir ses Mesut'un maçı olacak diyor.
O maç bu maç olmalı.
O maç bu maç olmalı, evet.
Evet. <laughs>
Mesut yalnız bile yani Fenerbahçe iki sıfır öne geçer, üç sıfır öne geçer. Mesut'la Mesut oyundan almasında bir sakınca görmüyorum ama Fenerbahçe'nin gole ihtiyacı varsa Mesut sahada olsun isterim bu maç.
Hı hı. Evet, biraz tabii e, yani gerilimi yüksek demeyeyim de şimdi gol zor.
Her zaman Trabzon Fenerbahçe maçları gerilimi yüksek denebilir aslında.
O zaman söyledim. <laughs> Hani gol yolları biraz böyle sanki zorlu olacak. Aslında hiç mesela sıfır sıfır ya da bir bir bitmesini istemediğim bir maç. Aslında böyle ben daha bol gollü seyretmek isterim.
Valla çok enteresan maç olabilir. Ben hiç tahmin yapmak için çok zor.
Hı hı, hı hı.
Dediğim gibi Trabzon'un çıkacağı kadro, maçın ne şekilde geliştiği, maçın Trabzon sadece Berat'la oynayıp Fenerbahçe maçın başında golü bulursa üçe dörde gidebilir.
Hı hı.
Ama tam tersi Trabzon çok kapalı bir defansla oynayıp topu Fenerbahçe'ye bırakırsa bu sefer Fenerbahçe gol bulamayıp Trabzon kontratakla gol bulabilir. E, maç kısır bir maç da olabilir. E, yani her şeye açık bir maç açıkçası.
Evet. İnşallah kısa bir maç olmaz diyelim. Seyir zevki yüksek olsun en azından.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum size. Ağzınıza sağlık. Çok sağ olun.
Ne demek? Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyenler, Süper Lig'in dokuzuncu haftasında karşılaşacak olan Trabzonspor Fenerbahçe derbisinin öncesinde Murat Zorlu ile birlikteydik. Kendisinin yorumlarını aldık. Şimdilik hoşça kalın diyelim, iyi seyirler.